Kayyum da geldikten sonra geçen sene açıkladı. dört artı bir uçağımız hazır dedi. Döndü.
Geçen yıl söyledi bunu, değil mi?
Evet. E, dört artı bir uçağımız hazır dedi. Yedek parça yok dediler. Firmayla yedek parça yedi yıllık anlaşma yaptık diyen kayyum heyeti.
Hı hı.
Orman Bakanlığı sana ihaleyi niye vermiyor? Ya ikisi de devlet kurumu değil mi? Arada sorun ne? Gönderilen Rus uçakları var ya şu anda.
Evet.
İhaleye giren. Onların arızalı olduğunu duyuyoruz.
Hı hı.
Bakın bizim uçaklarımız üç beş gün içerisinde en az iki tanesi parçası geldiği anda yedi gün içerisinde üçüncüsü dört, beş ve altıncı da bakımlar yapıldığı anda otomatik devreye girer.
Hı hı.
Kayseri'deki Hava Kuvvetleri'nin ikmal merkezinde paran yoksa Sayın Kayyum Heyeti orada ücretsiz bakım yaparlar. Acaba bu uçaklar uçurulursa kim zora girecek? Orman Bakanımız zora girecek.
Kim zora girer?
E, Orman Genel Müdürlüğü, kayyum heyeti hepsi zora girerler.
Neden?
Çünkü Cumhurbaşkanı'na verilen bilgiler uçak yok bilgisi demek, uçak yok deniliyor, var. Sayın Bakan dedi antika. Uçaklarımız antika değil, Türk Hava Kurumu da antikacı dükkanı değildir.